Merhaba arkadaşlar, ben Egecan Aksunger. Sizinle bugün birlikte video çekeceğiz. Lütfen izlemenizi istiyorum ve kanalıma abone olmanızı istiyorum. Kaç dakikamız kaldı? Bir dakikamız kaldı maçın başlamasına arkadaşlar. Eğer böyle giderse dağılacağım. Gitmezsem artık herkesin öğrendiği bir planım var. Bakalım. 30 saniyemiz kaldı maçın başlamasına arkadaşlar. Şimdi başlayacağız, gireceğiz oyunumuza. Bak, zaten girdik arkadaşlar. Başlıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alamıyorum. Allah Allah kaçtı. Kaçalım arkadaşlar şimdi. Kaçıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane bulduk. Hoppala. İnşallah burada hiç kimse yoktur. Hayır, bir tane bile çıkmadı. Buradan gideceğiz. Aa, gördünüz. Orada bir tane sandık var, hemen oraya gideceğim. Düşmemeye çalışayım, evet. Hayır. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Buradan bunlar çıkarır mı ki bizi? Hayır, çıkarmadı. Buradan çıkacağız. Ben de onları ilk kez gördüğüm için. Buradan nasıl çıkacağız yukarı arkadaşlar?
Çıkamayacağız galiba. Arabalarda olur mu sence? Evet, bana bir mesaj geldi arkadaşlar. Çok özür dilerim sizden. Sandık. Yok mu? Galiba biri buralara girmiş arkadaşlar. Kapıları açık bıraktığına göre. Az önce buraya gelmişti zaten. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Aha, eğer orada olursa iyi olacak. Çıkamıyorum. Hoppala. Uf, zümrüt geldi. İyi. Bunları alayım bari. Ay bu ve bu. Şimdi buraya gireyim. Yukarıda belki vardır. Yukarı çıkayım. Bana çakmak lazım eğer çıkarsa. Bunu alayım. Bunları artık koyabilirim. Yemek ve kılıç. Buraya girmiştim zaten. Orada biri var, hemen kaçalım. Kaç dakikamız kaldı maçın bitmesine? 4 dakikamız kaldı. Allah kahretsin. Allah bin belanı versin artık ha. Orospu. Arkadaşlar beni öldürdü bu şerefsiz kız. Küfür ettiğim için sizden özür diliyorum. Ve burada sizinle vedalaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.